Cenab-ı Hakk'a karşı yanlışları, günah dediklerimiz onlardır. Kulla kul, insanla insan arasındakilere günah denmez. Onlara Kur'an zulüm ve cürüm der. Bakın karıştırmayalım. Günah, günah insanın Allah'a karşı yani ibadet görevlerindeki aksaklıklardır. Cenab-ı Hakk'a sığınır, tövbe eder. O Allah'la onun arasındadır. Biz oraya müdahale edemeyiz, bilemeyiz. Allah affeder onu. Ama insan hakkı girdi mi devreye, tövbe mevbe orada sökmez. O hakkı ödeyeceksin sahibine.
Nasıl?
Kamu, kamu hakkıysa bunun ödenmesi de zordur. Onun için kamu hakkı ihlal edenlerin bunun bedelini, cezasını ödemekten başka kurtuluşları olamaz. Bunların cezalarını bunu ancak hukuk ödetir. Yani orada tevbe ettim ben. Siz bana hakkınızı helal edin. Bu İslam'ın terbiyesi içine maalesef bu İslam'a tamamen aykırı, tamamen müşrik bir anlayış olmasına rağmen İslam terbiyesinin içine sokuldu.